Merhaba arkadaşlar. Bugün yanında Deniz Alp'le beraber video çekeceğim. 3 tane paket aldık. 3 paketi de hemen hızlıca açacağız. Hadi açalım. Şimdi böyle 3 tane paket söylediğim gibi arkaya tutuyorum. Yanında 4 tane şey aldım. 4 tane kart arkadaşım vermişti. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şu an açıyorum. İnşallah güzel bir şey gelir. Açtım, durun. Bu arkasıymış. Önünden açacağım. Bronzovic çıktı, onu biliyorum. Hadi lütfen lütfen lütfen. Dimarco 68, güzel güzel güzel. Çak Deniz. Güzel çıktı ilk başlangıç. Hadi lütfen güzel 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 güzel. Bunu Deniz açsın. Deniz aç. Aç Deniz. Hadi güzel güzel çıksın, güzel çıksın. Ne çıktı bakalım bize. Böyle adam mı olur? Agustin Sant Anna. M206 böyle arkadaşlar. Bu arada 20 abone olmayı planlıyoruz derken arkadaşlar yanlışlıkla baktım, Anton Griezmann çıktı. Anton Griezmann. İnanamıyorum. Anton Griezmann. Tamam Deniz Alp, bunu sen aç. İnşallah güzel gelir inşallah.
Kanka aç.
Hadi. Bu kim? Oliver Burşagi. Tamam, bunu ben açıyorum. İnşallah güzeldir, güzeldir, güzeldir. Güzeldir bakıyorum. Thiago Doncallo.
Beşiktaş.
İyi biraz. Beşiktaş değil ama.
Ne?
Juventus kanka.
He.
Bunu da Deniz açsın. Deniz aç bakalım. Hadi lütfen güzel gel.
Başar.
Bakıyorum Rafael Leo. Arkadaşlar Rafael Leo. Rafael Leo çıkmış. Rafael Leo en iyisi resmen. Rafael Leo. Direkt bize çıkanlar şu an böyle arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim. Şöyle böyle olabilir. Böyle olabilir. Yani özellikle Anton Griezmann'a çok şaşırdım. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi diğer paketi açıyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Diğer pakete de yanlış taraftan açtım, durun. Diğer pakete başlayalım. Oo, bu ters dönmüş. Hadi lütfen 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 güzel gel. Bunu gördünüz bu arada böyle. Lütfen güzel gel. Gözüm kapalı. Muhammed Ali Rodi. Bu kim bakalım. Lütfen güzel gel. Güzel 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 güzel. Deniz aç aç bunu. Güzel gel. Güzel gel lütfen. Güzel. Orkun Kökçü. Türk oyuncumuz çıktı arkadaşlar. Türk oyuncumuz.
Ne mutlu bize.
Orkun Kökçü.
Şu an arkadaşım da şiş yapıyor. Çok güzel Orkun Kökçü. Müzü açıyoruz. İnşallah güzel gelir. Lütfen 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 lütfen. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Alexander Vlahovic. Ama bu nasıl bir kart türü arkadaşlar? Yani biraz şey kart türü bak Deniz. Yani değişik bir kart türü. Hemen koyalım, ikinciyi açalım. Deniz bunu aç. Aç. Deniz. Hadi güzel bir şey gelsin. Bak. Ronald Araujo. Barcelona'da Ronald Araujo çıktı. Bunu ben açıyorum arkadaşlar. Hadi lütfen güzel çıksın, güzel çıksın. Açıyorum. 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 Ende Botka. Bunu Deniz Alp açacak. Koy hemen Deniz Alp. Dakikamız gidiyor. Açtı. Ben White. White de güzeldir. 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 Hemen buraya çıkanları koyduk arkadaşlar. Hemen düzenleyelim ve şey yapalım. Arkadaşlar şu an çok güzel gidiyoruz. Kaçta kaç gittiğimizi bilmiyorum. Ama gidiyoruz işte. Şu an açıyorum. Nasıl açma şeklim? İyi gidiyorum işte. Şunlar ters. Hemen boş ver diyorum. 3, 2, 1. Baktım. Dame Frattesi. Frattesi. İtalyano geldi. Bunu da ben açacağım. Sonrakini Deniz Alp'e vereceğim. Hadi lütfen güzel gel. Güzel gel. Güzel gel. Ronald Araujo. Yine aynısı çıktı. Daha kötüsü çıktı. Koyalım direkt. Öyle göstereyim. Deniz sen göster. Direkt aç bakalım. Kim? Fabio, Fabio, Fabio. Böyle Fabio. İkon 254. Hemen bunu gösterelim böyle. Lütfen lütfen lütfen. Hadi. Daniel Lewis. Koyalım. Çok da iyi değil. Hadi lütfen güzel gel. Alisson Becker falan olur. Alisson Becker lütfen. Şimdi hadi lütfen Alisson Becker. Alisson Becker dedim, Alisson Becker çıktı. 221 Alisson Becker. Koyalım böyle. Son kartımızı Deniz Alp yapsın. Son kartımız. Hadi. Ronaldo Messi, Ronaldo Messi. Aa, bende bu vardı. 201'lik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Kameramana teşekkür etmek yok mu?
Kameraya teşekkür ederim.
İsmini söyle.
Kamerama teşekkür ederim. El sallıyor şu an. Deniz'le beraber açtım. Deniz'i bir daha istiyorsanız abone olup like, abone olmayı unutmayın. 20 abone geldiğinde Deniz Alp'le beraber video çekeceğim. O zaman bay bay.